Dışarıda karşılaştığın herkes ve her şey seni sana yansıtan aynadır. Yargılarsan yargılanırsın. Savaş açarsan sana karşı savaş açılır. Korkarsan korktukların başına gelir. Karşılaştığın zorluklar kendi içinde beslediğin engellerdir aslında. Benzerlikler mi çeker, zıtlıklar mı? Etrafımıza baktığımızda zıt kutuplar birbirini çekiyor gibi görünür. Örneğin dışa dönük bir adamın utangaç bir kadınla evlenmesi ya da esprili bir kadının ciddi bir adamla evlenmesi gibi. Halbuki gördüğün her şey ve tanıdığın her insan titreşim sinyalleri gönderir. Çekim gerçekleşmeden önce bu sinyallerin birbirleriyle uyumlu olmaları gerekir. Kuantum fizikçileri evrendeki her şeyin enerjiden oluştuğunu kanıtladı. Madde atomdan oluşur. Atom da nötronlar, protonlar ve çekirdekten. Peki çekirdeğin içinde ne var? Çekirdeğin içinde kuark denen enerjiler var. Bu enerjiler ise sürekli titreşim halinde ve belirli frekanslar halinde sinyaller gönderir. Aslında madde olarak gördüğümüz katı cisimler bile tamamıyla enerjiden oluşur. Evet, biz aslında tamamen enerji denizinde yüzüyoruz. Evrende her şey enerjidir ve her enerji kendisine benzeyen diğer enerjileri kendine çeker. Bu yüzden insanların birbirlerinden farklı oldukları bir durumda bile onların birlikte olmaları için titreşimsel bir benzerlik baskın olmalıdır. Bu yasadır. Tüm insanların içinde istenen ve istenmeyen şeylerin bir titreşimi vardır. Yaşam deneyimine dönüşen her şey bu titreşimlerle uyum sağlar. İstisna yoktur. Utangaç adam dışa dönük kadını cezbeder. Çünkü onun niyeti daha dışa dönük olmaktır. Böylece niyetinin özünü kendine çeker. Ana maddesi demir olan bir mıknatıs yine ana maddesi demir olan bir nesneyi kendine çeker. Lakin bir bakırı ya da bir tahtayı kendine çekmez. Radyonuzu Güneş FM'e ayarlarsanız Ay FM'i dinleyemezsiniz. Bu frekanslar kesinlikle birbirleriyle uyumlu olmalıdır. Evrenin hiçbir yerinde zıtlıkların birbirlerini çektiği fikrini destekleyen hiçbir iletişimsel kanıt yoktur. Birbirlerini çekmezler. İnsan beyni bir gün içinde 60 bin düşünce üretebilmektedir. Bu düşüncelerin hepsi bir frekansa sahiptir. İstediğimiz cisim enerjiden oluşur ve bir frekans yayar. Düşüncelerimiz de bir frekans yayar. Böylelikle evrende benzer iki frekans mutlaka birbirini çekecektir.